E, ablamın e, üç dört sene önce e, kurutmuş olduğu hurmaları tadarak e, bu işe başlama kararı aldım. Tabii ablalarım ve komşuların yardımıyla bu işe giriştik. İlk başta kendi ihtiyacımız kadar yaptık ve çevremizdeki arkadaşlara ikram ettiğimizde e, çok beğendiler. Güzel dönüşler oldu. E, ve ücret karşılığı almak istediler. Biz de elimizde fazla ürünümüz olmadığı için tedarik edemedik. Ancak üretim kararı aldık. Bunun üzerine e, bu serayı yaparak e, ablalarım ve e, çevremdeki insanların desteğiyle bu işe giriştik. E, bu bir ekip işidir. Tabii herkes hakkını, emeğinin karşılığını e, ücret olarak da alıyor. Güzel bir iş yaptığımızı düşünüyoruz. Ürünlerimiz de bu sene e, güzel çıktı. İnşallah e, paketleme işini de yaparak e, piyasaya sunmayı düşünüyoruz. E, şu an üretim aşamasındayız. Piyasadan e, topluyoruz. E, vatandaşlar kendi bahçelerinde bir iki ağacı oluyor, getiriyorlar. E, onlara ücretlerini ödüyoruz. Onlar da buradan bir kazanç sağlıyorlar. Buradaki çalışanlarımız da kazanç sağlıyor. Tabii biz de ürünümüzü güzel bir şekilde pazarlarsak biz de e, bir gelir elde edeceğiz. Tedariki iki hafta içerisinde yapılması gereken bir işlem. Ürün bozulabiliyor. He, soğuk hava depolarımız olsa oraya alırız. İşlemeyi biraz daha uzun sürece yayabiliriz. E, kapasitemizi artırabiliriz. Ancak e, şu aşamada e, bu kadar ürün e, yapabiliyoruz. İlerleyen aşamalarda tabii kaynak falan bulursak, soğuk hava deposu tedarikimiz olursa daha da büyütmeyi düşünüyoruz. E, bu bölgede e, hurma kolaylıkla yetişen bir ürün. Her sene e, verimi güzel. E, ondan dolayı ben e, çevrede bu ürünün zayi olduğunu gördüm. E, hem değerlendireyim dedim, hem e, çevremdeki insanlar faydalansın dedim. Bu Trabzon hurmasını genelde Akdeniz bölgesinde e, ticari amaçlı olarak büyük çaplı kuruma işlemini yapıyorlar. E, Karadeniz bölgesinde olmaz diye bir düşünce vardı. Ben onu kırdım. E, bu e, hurma e, güneş ve rüzgarlı bir ortamda güzel bir şekilde kuruyor. E, buna uygun olarak da e, ablamın evinin üstünde e, çatısı olmayan betonarme yapının üzerine sera kurdum. Burada sürekli bir rüzgar akımı var ve bu hurmalarımızın kurumasını, e, bozulmamasını sağlıyor.
Ablalarım sağ olsunlar yanımda oldular. Biz seni bırakmayız dediler. Ama onların desteğiyle e, girdik bu işe. Sağ olsunlar, bırakmıyorlar. Gece gündüz çalışıyorlar. E, emeklerin karşılığını az çok ödemeye çalışıyoruz. E, tabii kadın kadınların emeği hiçbir zaman öden, ödenmez. Yani burada e, erkek çalışanımız sadece tedarikte yeğenim var. Diğerleri hep kadın. E, kadın eli değdiği zaman işlerde gördüğünüz gibi kaliteli ve güzel oluyor.